Daha çok küçükken başladı dertlerim üstüme geldi ve kaçmadım Herkesi iyi birisi sandım aklıma gelmedi kötü oldukları Katlanıp her şeyi içime atınca inat yapıp bekledim Nedeni yoktu tabi sapıtmıştım Güvenimi bana babam alıştırdı Ben de gidip de anama sarılmıştım Anlatayım size neden bu denli sevgiyle bu aşkla denize bağlıyım Yerine farklı kız koyamadım asla Birkaç kez denedim geri zekalıyım Ki benim el attığım her şeyde biraz sen vardın Bana çekilen aşkınızdır abi kaldı şimdi onu be anla beni de yak beliren Sekizinci sınıfa başladım sınıfta Deniz adında bir kız vardı İlk görüşte hoşlandım sevdim Ve de bir hayli kıskandım Ben cesaret dolu bir çocuktum Oysa ki onu görene kadar ayıkmazdım İyice hırslandım gidip duygularımı Önüne serecektim yadırgandım Bir gün bir dostum dedi ki öyle Kuru kuru olmaz gidip hediye falan ver Hediye falan der ki bana param yok Daha küçüğümde ileriye bakan derdi ki Bu çocuk hırslı istediğini alır uğraşır ya.